DilimL peynir ve yumuşak gıda dilimleyicisiyle tulum peyniri kesim örnekleri yapacağız. Öncelikle tulum peyniri sert bir peynir olduğu için bıçakla keserken kırılmalar, ezilmeler yapabilir. Fakat biz 2, 6 ve 10 milimetrelik örnekler yapacağız ve bunda peynir dilimleyicisinin ne kadar başarılı olduğunu göreceğiz. Öncelikle 2 milimetrelik bir dilimleme yapalım. 2 milimetrelik kartuşumuzu tutma sapımıza yerleştirelim. Bir peynir dilimini kesim hattı üzerine yerleştirelim ve yukarıdan aşağı inelim. 2 milimetrelikte diğer peynirlerde olduğu gibi bir tahterevalli hareketini yapmak hem peynirin dağılmamasını hem daha kolay bir kesimi hem de tellerin zarar görmemesini sağlar. Gördüğünüz gibi tulum peynirimizi ikişer milimetrelik dilimlere ayırdık. Gayet güzel bir şekilde. Evet. Bunu bıçakla yapmamız ya da bir aletle yapmamız imkansız. Şimdi 6 milimetrelik peynir dilimleme. Bunun için kahvaltı peyniri olabilir. Aynı zamanda peynir çubukları elde edebiliriz. Bu da sunum açısından bize bir farklılık getirir. Gördüğünüz gibi 6 milimetrelik dilimleme yaparken herhangi bir zorlamayla karşılaşmıyoruz. Gayet rahat bir şekilde 6 milimetrelik dilimleme yapıyoruz. Şimdi 6 milimetrelik dilimlemeye farklı bir örnek verelim. Yine peynirimizi bu şekilde kesiyoruz. Peynirimizi bozmadan bu sefer bloğumuzu dikine ters koyuyoruz. Bu şekilde bir kesim yaptığımızda gördüğünüz gibi 6 milimetreye 6 milimetrelik peynir çubukları elde ediyoruz. Sunum açısından bir sofra dizaynında, bir tabak dizaynında görsel açıdan gayet hoş bir görüntü elde edebiliriz. Hatta insanlar bunu nasıl yaptığınızı çok merak edecekler.
Şimdi 10 milimetrelik tel kartuşumuzu takarak 6 milimetreliği çıkaralım. 10 milimetrelik tel kartuşumuzu takarak küp şeklinde peynirler elde edelim. Gördüğünüz gibi 10 milimetreliği taktık. Öncelikle yine peynirimizi koyuyoruz. 10 milimetre ile önce bir yönden kesiyoruz. Daha sonra diğer yönden kesiyoruz. Yine peynirimizi bozmadan bu sefer o diğer iki kestiğimiz kesim istikametinin tersine koyuyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda da her bir yüzeyi 10 milimetrelik küpler elde ettik. Yine sofra düzenlemesi açısından çok güzel bir ürün. Bakın, gördüğünüz gibi hepsi birbiriyle eşit küpler. Şimdi farklı bir uygulama yaparak neler elde edebileceğimizi görelim. Öncelikle peynirimizi yatırdık. 10 milimetrelik bir kesim yaptık. Gördüğünüz gibi şu anda bütün olarak duruyor. Peynirimizi bu sefer çapraz bir şekilde yerleştirdik. Gördüğünüz gibi 45 derece, 90 derecelik bir açıyla çevirdik. Yalnız keserken yine aynı yönde kestik. Gördüğünüz gibi şu anda baklava dilimi şeklinde parçalar elde ettik. İnsanları çok şaşırtabilirsiniz. Nasıl yapıldığını çok merak edecekler. Daha önce de söylediğim gibi DilimL peynir ve yumuşak gıda dilimleyicisiyle yapabilecekleriniz ancak hayal gücünüzle sınırlı. Tulum peyniri dilimlememiz bu şekilde. Teşekkür ederim.